Bir Türk'e sorarsanız bu sözü duymaya ne kadar da alışkın olduğunu söyleyecektir. Ancak ülkemiz misafirperverliğimizi tüm dünyaya duyurmamızı sağlayacak güzel bir slogan oluşturmuş. Misafirimiz olun. Tanıtım toplantısını yapmak üzere Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı bünyesinde Mali ve İdari İşler Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ertan Türkmen'i, İş Geliştirme Müdürü Sayın Şebnem Tuna'yı, Dijital Pazarlama Müdürü ve Muğla İl Sorumlusu Sayın Maral Engür'ü sahneye davet ediyorum.
Hoş bulduk. Ben ilk başta böyle bir açayım yüzümü de görün bu adam kim diye sormayın daha sonra. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Başkanlarım, Sayın Kaymakamlarım ve değerli turizm paydaşları, toplantımıza hoş geldiniz. Bizi güzel Muğla'mızda ağırladığınız için çok teşekkürler. Bu pandemi gününde, yani pandeminin yoğun olarak yaşandığı günde bu kadar kalabalık bir topluluğun karşısında olmak gerçekten heyecan verici, aynı zamanda hani korkutucu. Onun için toplantımızı çok uzun tutmamaya çalışacağız.